Hepinize selamlar arkadaşlar. YouTube Felsefe Derslerim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar on birinci sınıf beşinci ünite yani yirminci yüzyıl felsefesinin ikinci dersi, ikinci videosuyla karşınızdayız. Biz ilk videomuzda görünüş gerçeklik sorununu, yorum sorununu ve varoluş sorununu ele almıştık. Bu videomuzda da değişim problemini, metafizik bilgi sorununu ve varlık sorununu ele alacağız. Değişim probleminde biz diyalektik materyalizm üzerine konuşacağız. Metafizik bilgi sorunu mantıkçı pozitivizm yani analitik felsefe üzerinden gidecek ve son olarak varlık sorununda da Nicole Hartmann'ın yeni ontolojisi bizleri karşılayacak. Dersin içeriğiyle ilgili kısa bir bilgi verdikten sonra arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diye kısa da bir hatırlatma yapalım. Arkasından hemen dersimize geçelim. İlk konumuz değişim problemi. yirminci yüzyılda değişim problemi aslında diyalektik materyalizmle özdeşleşmiş bir konudur arkadaşlar. Diyalektik materyalist dediğimizde iki tane filozof aklımıza gelecek: Karl Marx ve Engels. Arkadaşlar materyalizm nasıl ki varlığın temeline maddeyi koyuyorsa, diyalektik materyalizm de tıpkı normal materyalizm gibi varlığın temeline maddeyi koyar. Fakat diğer materyalizm tarzlarından farklı olarak maddenin tez, antitez ve sentez biçiminde gelişerek diyalektik bir yasa dahilinde dönüşümler geçirerek varlığı meydana getirdiğini savunur. Asıl gerçeklik onlara göre de maddesel olandır ve bu madde dediğimiz şey onu algılayan özneden, zihinden, bilinçten bağımsız olarak vardır. Bu akımın temsilcisi olarak karşımıza Marx ve Engels'ın çıktığını söylemiştik arkadaşlar. Marx ve Engels Hegel'in diyalektik yöntemini aslında maddeye uygulamışlar, materyalizme uygulamışlar. Bu yüzden onlara göre Hegel diyalektik yöntemi tez, antitez ve sentez süreçleriyle belirlemede doğru bir şey yapmış. Yani düşünceleri o konuda doğru. Fakat Hegel'i eleştirdikleri konu ise varlığın daha ilk aşaması olan tez aşamasını Hegel tinsel, soyut bir kavramla başlatarak hata yapmıştır. Hatırlayın arkadaşlar Hegel'i. Hegel'de varlık Geist'ten, tinsel varlıktan, mutlak ruhtan türüyordu. İşte Hegel'i eleştirdikleri nokta burası. Diyor ki sen diyalektik yönteme tez, antitez ve sentez süreciyle başlamakla doğru yaptın. Fakat tez aşaması varlığın ilk aşamasını tinsel bir şeyle başlatarak da yanlış yaptın. Çünkü onlara göre tez aşaması madde ile yani doğa ile başlamalıydı. Engels dönemin bilimsel bilgilerini ele alarak Doğayı ve doğanın diyalektiğini açıklamaya çalışmıştır. Engels düşünce ve doğanın uyumlu yapılarda olduğunu ve düşüncenin işleyişinin doğanın tabi olduğu yasalara göre şekillendiğini savunmaktadır. Arkadaşlar bu bize sanki Hegel'i hatırlatmıyor mu? Hani Hegel diyordu ya, akli olan gerçek, gerçek olan aklidir. Aklın yasaları ile varlığın, gerçekliğin yasaları aynıdır. Bakın Hegel'in düşüncesinden almışlar fakat ne yapmışlar? Hegel dedik tinle başlatıyor. Bu adamlar bunu maddeyle başlatmış. Diyalektik yasa Engels'a göre hem bir yöntemdir hem de epistemolojik, ontolojik bir görüş olarak karşımıza çıkmakta. Gelelim Marx'a. Arkadaşlar Marx da bilginin nesnesi insan zihninden bağımsız olan maddedir. Yani hiçbir bilinçle bağdaşmayan, bilinç olmadan da kendi başına var olabilen bir maddedir. Evrendeki değişim de bu yüzden mekanik bir şeydir. Bu yüzden arkadaşlar düşünce maddeyi değil, madde düşünceyi yaratır. Yani biz var olmak algılanmış olmaktır gibi bir tezi Marx'ta ortaya atamayız. Çünkü var olmak var olmaktır. Daha sonra onu algılamak gerekiyor. Gerçek olan hareket halinde olan bir maddedir. Tıpkı Hegel'de ve Engels'ta olduğu gibi Marx'ta da maddenin yasası aslında diyalektiktir. Yani tez, antitez, sentez süreçlerini içeri alan bir yasadır. Düşünce gelişmiş bir maddenin ürünüdür. Yani burada beyni gelişmiş madde olarak ne yapıyor arkadaşlar? Marx tasvir ediyor. Yani beyin bir maddedir diyor. Aslına bakarsak beyni de madde olarak kabul etmektedir. O tarihteki toplumsal değişimleri incelemiştir ve tarihsel dönüşümü üretim süreçlerine bağlayarak açıklamıştır. Marx'a göre insanlar ekonomik süreçte üretim yapan ve üretilenlere sahip olanlar olarak farklı sınıflara, farklı gruplara ayrılmaktadır. Toplumda ekonomik üretim ilişkileri maddi unsurlar olarak altyapıyı oluştururken siyaset ve hukuk gibi kurumlarsa üst yapıyı oluşturur. Arkadaşlar Marx'a göre altyapı yani ekonomi üst yapıyı belirlemektedir. Marx'ın tarihine baktığımızda orada biz efendi köle diyalektiğini görmekteyiz. Yani tarihte de toplumsal yaşamda da sürekli bir çatışmalar olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Marx için köle efendiden her zaman değerlidir. Çünkü köle efendi olabilecek potansiyeli sahiptir. İçerisinde bir sürü potansiyel taşır. Fakat efendi olabileceği son yere çıkmıştır. Hani dedik ya arkadaşlar, madde hareket halindedir. Sürekli gelişme tabidir. Arkadaşlar Marx Hegel'in kendi tabiriyle baş aşağı duran felsefesini ayakları üzerine indirmiştir. Çünkü Hegel'e göre madde tinsel bir varlıkla, Geist'le, mutlak ruhla başlıyordu ama ne yaptı Marx? Bu tinsel olanı, düşünsel olanı, soyut olanı maddi olana çekerek felsefenin ayaklarını yere, toprağa, maddeye bastırmıştır diyebiliriz. Çağdaş filozofların ilgilendiği bir diğer sorun metafizik bilgi sorunu. Bu sorunla daha çok mantıkçı pozitivistler dediğimiz çözümleyici felsefe ya da analitik felsefe dediğimiz dil filozofları ilgilenmiştir. Arkadaşlar bu filozoflar Viyana çevresi filozofları olarak da bilinirler. Yani mantıkçı pozitivistler Viyana çevresi filozofları olarak da bilinirler. Bunlara göre deney ve gözlem alanının dışında kalan önermeler anlamsız önermelerdir. Yani biz dilde anlamlı bir önerme ele alacaksak ya da arayacaksak onu deney ve gözlem sahası içerisinde aramalıyız. Metafizik önermeler bu yüzden mantıkçı pozitivizm açısından anlamsızdır. Çünkü ele alınan problem burada anlam problemidir. Yani bir şeyin var olduğu değil de anlamıyla ilgili bir sorun burada ele alınıyor. Arkadaşlar bunların yapmak istediği şey deney ve gözlem alanıyla doğrulanması mümkün olmayan o metafizik önermeleri diğer önermelerden ayırabilmek, hatta onları felsefenin dışına itebilmektir. Riesenberg, Carnap, Wittgenstein, Hempel ve Russell bu akımın, bu görüşün temsilcileri olarak karşımıza çıkmakta. Akımın en önemli temsilcilerinden bir tanesi Wittgenstein. Wittgenstein'e göre biz eğer gerçeği anlamak istiyorsak dile yönelmeliyiz arkadaşlar. Ve yapacağımız şey gerçeği anlama yolunda dili analiz etmek. Aslında Wittgenstein dilin sınırlarının dünyanın sınırları olduğunu söylüyor ve biz dili iyi analiz edersek bir nevi dünyayı da analiz etmek durumunda kalıyoruz. Çünkü dil dünyayı resmediyor. Ona göre dildeki her bir önerme var olan bir olguyu resmeder. Olmayan şeyler bir anlam taşımaz. Metafizik kavramlar anlam taşımaz. Estetik gibi, ahlak gibi, teoloji gibi alanlar onlar için metafizik alanlardır ve burada anlam arayışı biraz da beyhude, boş bir uğraş olarak karşımıza çıkıyor. Hatta Wittgenstein konuşulamayan şeyler hakkında susmalı diyerek metafiziğin felsefeden çıkarılması yönünde bir görüş belirtiyor. Bu yüzden arkadaşlar dilin analizi gerçekliğin analizi olarak karşımıza çıkıyor Wittgenstein'da. Fakat bu Wittgenstein'ın birinci dönem görüşlerinden ibaret. Wittgenstein ileriki yıllarda, yani ikinci döneminde bu görüşlerini biraz daha esnetiyor. Yani öyle dilin dünyayı resmettiğini, sadece olgusal olanın anlamsal olduğunu değil de dilde kullanım bağlamının olabileceği, dilin toplumsal bir yönünün olabileceği şeklinde de görüşlerini tekrar revize ederek karşımıza çıkıyor. Carnap ve Riesenberg'e baktığımızda ise anlamlı önermeler dediğimiz şeyler aslında doğrulanabilir önermelerdir. Ve Bize bu doğrulanabilir önermeleri sadece bilim vermektedir. Bu yüzden felsefe metafizikle ilgili dili bırakmalı, mantık dilinin de yardımıyla kendisini bilim diliyle sınırlandırmalıdır. Çünkü metafizik önermeleri biz ne yapamıyoruz arkadaşlar? Doğrulayamıyoruz. Çünkü orada bizim deney gözlem yapma imkanımız yok. Biz hangi önermeleri doğrulayabiliriz? Sadece bilimsel önermeleri, olgusal önermeleri doğrulayabiliriz. E, metafizik önermelerde olgusal olarak ne yapamayacak? Denetlenemeyecek. Bu yüzden de ispatlanamayacak. Hatta felsefe önermelerine baktığımızda biz ispatlama kavramını felsefede çok kullanmayız. Çünkü felsefe de olgusal değil, daha kavramsal bir alandı. Biz felsefede sadece temellendirme yapıyorduk. Ama mantıkçı pozitivistler diyor ki temellendirmeyi bir köşeye bırakalım da artık mantıkla ya da bilimle felsefeyi denetlenebilir, ispatlanabilir bir alana da taşıyalım. Peki doğrulama dediğimiz şey nasıl olacak? Arkadaşlar biz burada iki çeşit doğrulamadan bahsedeceğiz. Birisi doğrudan doğrulama, diğeri dolaylı doğrulama olayı. Şimdi doğrudan doğrulamada eğer biz bir önermeyi doğrudan doğruya duyu organlarıyla algılayabiliyorsak ve onu algılama konusunda herhangi bir araç, bir vasıta kullanmıyorsak buna doğrudan doğrulama denir. Örneğin sınıfta beş öğrenci var dediğimde ben gözümle direkt bu beş öğrenciyi görebiliyorum. Bu doğrudan doğrulama yöntemidir. Dolaylı doğrulamada ise biz bir önermeyi doğrudan doğrulamayız. Onu doğrulamak için ne yapacağız? Araç gereçlerden destek alacağız. Yani hava kırk derece sıcak dediğimizde biz bunu direkt ne yapamıyoruz? Ölçemiyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen termometre yardımıyla, bir derece yardımıyla bunun sıcaklığını ölçeceğiz. Bu da dolaylı doğrulama olmaktadır. Arkadaşlar mantıkçı pozitivizmin bilim görüşü, bilim felsefesinde klasik bilim görüşü olarak adlandırılır ve bu klasik bilim görüşünde bilim sürekli düz doğrusal bir çizgiyle ilerler. İşte mantıkçı pozitivizmin yani klasik bilimin bilim görüşü Karl Popper ve Thomas Kuhn tarafından da eleştiriye uğramış. Popper eleştirilerinin odağına mantıkçı pozitivistlerin doğrulama düşüncesini koymuş. Çünkü Popper eleştirisinde bir önermenin tümevarımsal olarak doğrulanmasının mümkün olamayacağını dile getirmiş. Arkadaşlar hem mantıkçı pozitivistler hem de Popper kendilerine bilimsel yöntem olarak tümevarımı seçmişler. Fakat birisi tümevarımla doğrulayarak ilerlemiş, Popper ise doğrulamanın mümkün olmadığını, bu yüzden bilimde tümevarımın yanlışlama yapmak amacıyla kullanılması gerektiğini söylüyor. Çünkü arkadaşlar Popper'a göre örneğin biz bütün kargalar siyahtır gibi bir önermeyi asla doğrulayamayacağız. Evrendeki bütün kargaları görebilir miyiz? Gözlemleyebilir miyiz? E gözlemleyemeyiz. O zaman böyle bir önermeyi doğrulamak mümkün değildir. Yapmamız gereken bu önermeyi doğruymuş gibi kabul etmek ve bu önermeye aykırı tek bir örnek buluncaya kadar bunu kabul etmek. Amacımız aslında aykırı bir örnek bulma, yani önermeyi yanlışlama olacak. Arkadaşlar demek ki sorularda Popper yanlışlamacı bir filozof olarak karşımıza gelecek. Diğerleri Wittgenstein, Carnap, Riesenberg, Quine, Hempel, Russell doğrulamacı bakış açısıyla olaya yaklaşacaklar. Bir de burada Thomas Kuhn var. Şimdi Thomas Kuhn'un klasik görüşe, yani mantıkçı pozitivizme eleştirisi bilimsel etkinliğin tarihsel arka planını kaçırdıkları yönündedir. Çünkü dedik ki mantıkçı pozitivistler için bilim düz doğrusal bir ilerleme gösterir ve eğer biz bir şeyi anlamak istiyorsak, bilimsel bir çalışmayı anlamak istiyorsak onun sonucuna odaklanmalıyız. Yani ürüne odaklanmalıyız. Thomas Kuhn da diyor ki ürüne odaklanırsanız süreci, etkinliğin arka planını kaçırırsınız. Ve sizin mantığınızda diyor bilim doğrusal ilerler ama öyle olmuyor. Yani bilimde kırılmalar var, zikzaklar çizer bilim, inişli çıkışlıdır. Belli bir dönem durma noktasına gelir, bir dönem atılım yapar, sonra tekrar durur falan filan. Yani bilimde öyle bir şey var. Hatta bunu bilimsel devrim şeklinde ortaya koyuyor. Thomas Kuhn için bilimde dört farklı dönem var arkadaşlar. Bilim öncesi dönem, olağan bilim dönemi, bilimde bunalım dönemi ve bilimsel devrim dönemidir. Bilim öncesi dönemde ortada problem vardır ve bilim adamları grubu o probleme yönelik henüz bir bakış açısı geliştirmemiştir. Thomas Kuhn bu bakış açısına paradigma der. Paradigma demek ki Thomas Kuhn'da var. Önemli bir kavram. Bir köşeye büyük harflerle not etmenizi tavsiye ederiz. Bilim öncesi dönemde paradigma yok. Problem var. Olağan bilim dönemine geçildiğinde bir bilim adamı topluluğu çıkar, ortaya bir görüş atar, paradigma atar ve var olan paradigma mevcut sorunların tamamını çözer. Daha sonra ilerleyen yıllarda evrende sorun tükenmeyeceği için arkadaşlar var olan paradigma yeni problemleri çözmede yetersiz kalır ve kendi kendine bunalıma girer. Yani ben bunları niye çözemiyorum kardeşim, ben niye yapamıyorum, bendeki eksiklik ne gibi düşüncelere kapılır ve bilimde bunalım dönemi gerçekleşir. Bunalım döneminden sonra yine bir bilim adamı veya bir bilim adamı topluluğu ortaya çıkar ve yeni bir görüş, yeni bir paradigma, yeni bir bakış açısı ortaya atarlar ve bu yeni paradigma eski problemleri çözebildiği gibi var olan yeni problemi, yani eski paradigmanın çözemediği problemleri de çözerek bilimdeki bunalımı bilimsel devrimle yok eder. Tabii bu süreç arkadaşlar, bu iniş çıkış, bu zigzag süreci sonsuza kadar devam eden döngüsel bir süreç olarak karşımıza çıkmakta.
Dersimizin son konusu varlık konusu, yani yeni ontoloji. Tabi buraya geçmeden önce şu an bizi dinleyen herkesin kanalımıza abone olduğunu ve beğen butonuna bastığını, bildirimleri de açtığını düşünmekteyiz arkadaşlar. Yeni ontoloji yirminci yüzyılda Nicole Hartmann tarafından ortaya atılan bir felsefedir ve aslında Hartmann Husserl'den etkilenmiştir. Şimdi ontolojiyi deneysel temellere dayandırmaya ve bilimsel bilgilerle bağdaştırmaya çalışır Hartmann. Bu anlayışta varlık ulaşılabilecek en son şeydir ve onun arkasında başka bir şey aramamak gerekir. Burada Husserl'e inceden bir dokundurma yapmış arkadaşlar. Niye? Çünkü düşünün, fenomenolojide yani birinci videomuzda biz Husserl'i anlatırken demiştik ki varlığın biz sadece görünen kısmıyla muhatap oluruz. Bir de onun görünmeyen kısmı var, özü var. Ona bakmak lazım demiştik. Ama Hartmann diyor ki varlığın arkasında bir şey arama kardeşim, görünen şekliyle varlık varlıktır diye inceden inceye Husserl'e bir değdirme yapıyor. Arkadaşlar Hartmann için tüm felsefi problemler aslında ontolojik, varlıksal nitelikte problemlerdir. Ona göre varlık felsefesinin konusu varlığın yapısı, belirlenme ilkeleri, kategorileri, çeşitleri veya biçimleridir. Hartmann böylece Husserl'in nesnel gerçekliğe dayanmayan fenomenolojisinden farklı olarak realist bir metafiziği ortaya koymaya çalışmış. Hartmann varlıklar arasında katmanlar oluşturmuş ve bu katmanları dört farklı gruba bölmüş. Arkadaşlar katmanlar aşağıdan yukarıya doğru sıralanmakta. Bu sıralamada en alt basamakta inorganik yani cansız varlıklar olan maddeler bulunur. Burada algı kavramı söz konusudur ve bu katmanda fizik biliminin yetkin bir bilim olduğunu görmekteyiz. Bu arada fizikçilere de bir gönderme yapalım. Kardeş diyelim, siz varlığın en alt katmanısınız. Aramızdaki sayısalcılar alınmasın. Çünkü felsefecilerin çoğu sayısalcıdır arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Yani ben sayısalım, felsefeden anlamam ya da felsefe yapamıyorum ya da ilgilenmiyorum diyen arkadaşlar büyük yanlış yapıyor. Onu da dipnot olarak verelim. İnorganik katmanın üstünde ise organik katman bulunur. Yani bunlar canlı varlıklardır. Tek hücreli canlılar, bitkiler, hayvanlar, insanlar vesaire. Ve burada arkadaşlar sezgi etkin olarak kullanılır. Bakın inorganikte ne vardı? Algı vardı. Burada da sezgi var. Ve bu katman aslında alt katman olan inorganik katmana kaynaklık eder. Niye? Bu varlıkların hepsi çürüyerek maddeyi ya da toprağı oluşturur arkadaşlar en temelde. Bu yüzden inorganik katmanın kaynağı organik katman desek yanlış olmayacak. Ve organik katmanda karşımıza çıkan bilim biyoloji, canlı bilimi Biyolojidir. Bu katmanın da üstünde ruhsal katman vardır. Arkadaşlar burada da insanlar ve hayvanlar bulunur. Demek ki hayvanların da ruhu var. Bunu söyleyelim. Bilinçli ve ruhsal yaşantılar vardır burada. Tinsel katmana kaynaklık eder. Yani bu da üst katmana kaynaklık eder. Bu katmanla da ruhla ilgili bilimimiz psikoloji olacağı için bu katmana psikoloji biliminin bakmasından daha doğal bir şey yoktur Husserl'e göre. Yani ruhsal katmanın bilimi psikoloji ve en tepede varlık katmanlarının en üstünde tinsel katman vardır. Arkadaşlar burada sadece ve sadece insan var. Düşünme, özgürlük, kültür, din, ahlak, sanat gibi kavramlar bu katmanda. Akıl burada etkin olarak kullanılır. Bu katman özgürlük alanının en fazla olduğu katmandır. Fakat özgürlüğün arttıkça güçlü olmanın düştüğünü görüyoruz. Çünkü hayvanlardan birçoğu bizden kat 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 güçlüdür fiziksel anlamda. Ve arkadaşlar tinsel katmanın ilgi alanı felsefedir. Yani tinsel katmanla felsefe, ruhsal katmanla psikoloji, organik katmanla biyoloji, inorganik katmanla fizik ilgilenmelidir. Bu sıralamaya, bu ayrışmaya, bu katmanlaşmaya baktığımızda Hartmann için varlık çokluk içerisindeki birlikten ibarettir desek yanlış olmayacaktır diyerek dersimizi burada bitiriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.